Evet, bir kez daha senin de söylemiş olduğun gibi oyun alanına düşmüştü. Bakalım orada takım arkadaşlarını kurtarabilecekler mi? Çok büyük bir problem yaşayacaklar gibi. Peace burada arkadaşlarını kaldırdıktan sonra Raiden Kari'ye bakıyoruz. Alan ortasında güzel bir konum aldılar. Drop'a doğru gidiyorlar. Yine Good Guys hiç fena bir maç geçirmeyecek ama ilk maçın galibi Sürreal yine son 5 takıma kaldı ve güzel puanlar çıkartacaklar Seyrer.
Peace aldı skora çok yakın. Scott Kuzeylerden gelen bir beş alanı işleri karıştıracaktır. S2G'yi biz burada 16. olarak veda ettiğini görmüştük. Hospital Dağı'nda savaş var Beşiktaş. Gamebeder'in üzerine doğru gidiyor Gamebeder tarafında. İki oyuncu yerde. Recent ayakta takımını ayakta tutmaya çalışıyor. Mermileri gönderiyor. Peace'le birlikte bir koşu içerisindeler. White burada Zesi'yi düşürmeyi başardı. Smoke'un hemen arkasında bir oyuncu var. Enjoy burada White'ı düşürmeyi başardı ve Recent arkada artık takımı adına kalan tek oyuncu. Onun da canı az, canını yenileyecektir tabii ki ama Peace'in koşusuna bakar mısın? Geri vites yok. Recent'ın üzerine doğru gidiyor. Eski takımına karşı bakalım Recent nasıl bir performans sergileyecek? Güzel bir bomba olabilir bu. Peace ve Enjoy ikilisine doğru ama birazcık fazla gitti. Berk'in de şimdi skorun garantisi geldikten sonra Game Bedel'in de eğlendiğini
Getso gümbür gümbür geliyor. Belki ilk 5'i bile burada bırakabilirler. Onların ihtiyacı olma.
<laughs>
İlk team benim dememe gerek kalmadan 16. olarak elendiler.
Bunu karşılaması gerekiyor ve çok güzel bir şekilde karşılıyor.
Haydi Enjoy!
Adeta merhaba dedi Enjoy, ne kadar düşürülmüş olsa da Peace'ten güzel bir bomba geldi ama hayır, yeterli olmayacak ve burada bir oyuncumuzun daha kayıp verildiğini söylemek durumundayım.
Peace!
Evet, Peace! Narvalov bomba geldi. Şimdi Akashi'ye doğru da bir bomba atılması gerekiyor. Ama hayır, yeterli olmayacak. Robs da Victor'u yerden almak istiyor. Bakalım bu bomba ne kadar başarılı. Orada kaldırmasını da durdurdu ve bomba çok iyi.
Peace!
Peace kaldığı yerden devam ediyor. Robs da yerde. Victor'un skor garantisi de geldi. Şimdi Akashi'ye döndü ve onu da alır mısın ve tek başına burada Game Lord'u eliyor.
Alakaşine! Alakaşine!
Oyuncu daha var yani takım arkadaşı orada ancak kurtaramadılar. İki kişi yola devam etmek durumundalar ve çok çok açık.
Açıktalar Peace!
Çok açık, senin de söylediğin gibi ilk rakibini düşürmeyi başardı. Ben daha orayı göremeden pis.
Bu Wild'ın skorun garantisi alındığını da gösterdi bize. Killfeed artık 3, 3, 2, 1 gibi bir dağılım söz konusu. Peace mermileri yolluyor. Peace üzerine doğru da
X-Team kaybettiği için ve ilk elendiği için burada iddiayı sen kazandın. Tebrik ediyorum. Bunlar olurken
yerden oyuncuları kaldırmasına izin vermeden hızlı şekilde buradaki savaşı bitirmemiz gerekecek. Peace DBS ile birlikte indi. Peace burada bir skoru takımına katıyor olacak. Artık yalnızca bir oyuncu kaldı Clearvision.
35 kişi hayatta. Sinan, burada bir galip tahmini vermek de çok zor. Ama geliyor.
Peace'e doğru bastılar. Çok fena bastılar ama Peace neler yapıyor adeta burada. Etme konusunda oldukça ısrarcı. Bahsi Atis hızlı bir şekilde ileriye doğru atılmış konumdalar. Peace ise hala burada skorların kokusunu almış durumda.
Oo, oraya doğru ne geldi öyle? Hamudi'nin lan görünmedi.
Göremedi.
Görünmedi, şimdi görülüyor olacak ve Kudur buradaki yılandan da bir şekilde olsa da kurtulmayı başaracak ama Peace'in bombası Frozen'ı bulacak ve mermilerle beraber Peace Kudur'u da düşürdü. Burada yine onun muazzam bir performansına ihtiyaç varken Peace tekrardan sahne almayı... Beşiktaş oyuncuları iki kişi olarak hayattalar. Frozen, Yekta sizlerin yardımıyla beraber bu bölgeye doğru yaklaşıyorlar ama Kudur açıkta yakalandı. Peace'in üstüne doğru bu kadar açıktan basmak istemeyebilirsiniz. Yekta'nın da yerinden haberdar, kafası gözüküyor. Ona da güzel mermiler geldi. Peace'e bu şekilde yaklaşmak çok doğru.
5 4 2 1. Fast Vakiyesinde birazcık daha burada aktif olması gerekecek. Sesi de bulundu. Artık işler karışabilir.
Peace.
Peace çok güzel bir açı. Çok güzel bir açı.
Headshot'ı çok güzel bir şekilde rakibinin kafasına doğru oturttu. Şimdi Elix'e doğru dönmesi lazım ama biraz fazla.
Evin altında yatmaya devam ediyor. Bir takım arkadaşı yerde. Onu kurtarmak isteyecek mi? Onu göreceğiz ve aşağıya inen Beşiktaş oyuncuları bu
Görüyor olacağız Getso. Alanın dışarısında burada Spro Dünya Pisi'yle birlikte CEO'yu düşürdü ve bu Erangel haritasına ilk veda eden takım X-Team.
Çok iyi.
Şimdi Peace uzaklarda Kezers'ı açıkta yakaladı, affetmedi. Scar'ı ile birlikte Kezers'ın skorunu da almak isteyecek şimdi.
O Molotov'la beraber evin içerisine girmelerini engelleyeceğiz. En azından bir süre daha ve dışarıya çıkan birisi var ki çok agresif devam ediyor.
Zesi!
İlk rakibini düşürmeyi başardı. Peace'in bombasıyla beraber bir oyuncularını daha düşürdük ve Victor'u da düşürmemiz durumunda. Bu pozisyon bizim olacak.
Alan geliyor, alan geliyor.
Alan geldi, senin de söylediğin gibi içeriye girmeyi başardı ve evin altında yatmaya devam ediyor. Evin altında yatmaya devam ediyor. Bir takım arkadaşı yerde. Onu kurtarmak isteyecek mi? Onu göreceğiz ve aşağıya inen Beşiktaş oyuncuları bu pozisyonu da korumaya devam ediyor.
Beşiktaş yaklaşıyor. Son HP bu arada Suzi tarafından bayıltıldı. Suzi de bayıltılıyor ve White mücadelenin dışarısında kaldı Beşiktaş. Kayıpsız bir şekilde burada mücadeleyi bitirdi.
Enjoy 7 orada hasara maruz kalıyor. Şimdi açıkta yalnız Zesi de yakalandı. Orada kimin kime kısmet derken bakalım arka bölgeden. Aynen de söylediğim gibi Galatasaray Espor kadrosu o skoru yakalamayı başarmış. P7'dan güzel bir sprey bu arada. Öncesinde el bombası Savian'a, sonrasında da P7'ın yaptığı hamle yalnız. Tam anlamıyla bir abluka şu anda. Bu engamenin içine dahil olmak istemiyorlar. Bu kaos senaryosunu
Biliyor. Peace açıkta görülebilir, açıkta görülebilir ancak hayır. Peace burada Hamsig bombasıyla yere sermeyi başaracak. Rayz ve Calse artık iki oyuncuyla birlikte hayattalar. Burada dışarıya doğru bir adet yanıcı gönderecek. Bir yandan Enjoy görülecek. Peace tarafından Hamsig skoru alındı. Peace DBS mermilerini göndermeye başlamış. Ve Peace'ten inanılmaz burada 1'e 3'lük konum gelecek. Bir yandan alan dışından
alandan hasar almaya devam ediyor burada. Hiç masum bir hasar değil. Yani ciddi artık hasarlar bırakmaya devam ediyor kendisi.
ooo, şovlar geliyor.
Devam içine doğru girecek. İşte o beklediğimiz vuruş burada. Yine DBS'ini konuşturuyor Peace.
Bu bölgede bulunan bir diğer oyuncu Jon Snow. Onun yerinden haberdar. Zesi Spor'da artık Torex tarafından alındı. Jon Snow tarafından burada buraya doğru bir adet yanıcı gönderilecek. Prefire atışlarıyla birlikte burada Peace Jon Snow skorunu kovalamaya çalışacak. Demon alınacak. Present üzerine doğru da burada DBS vuruşları gelmeye devam ediliyor. Uzaklardan gelen destek atışları var.
Yekta da yaklaşmaya çalışıyor Beşiktaş'ın üstüne doğru Next bir adam bir hamle gelecek.
Evet, Enjoy'un olduğu noktaya doğru artık çıkmak zorundalar. Enjoy burada biraz hasar almış olan isim. Beşiktaş'ın yan tarafına kadar geldiler. Dokunma bir baygın aldı. Şimdi dokunma bayıltılıyor. Yekta geriye kalan isim ve bir skorları alıyor.
Ben Tommy Gun kullanılmasını beklerdim Scar'la beraber.
UMP daha iyi ya.
Şu an daha iyi.
Evet, daha iyi. Yani ooo, yaktı, yaktı. Peace çok iyi yaktı. Kırcalı yerde. Hızlı bir şekilde skor garantisi de geliyor. Beşiktaş burada ikinci skorunu çekmiş olacak. Tron da kötü sıkıştı. Onun da yerinden haberdar. Peace bu arada bir yanıcıyla beraber daha burada oyuncuyu yakıp sonrasında da sağlamasını çekmek isteyebilir. Mermilerle yanıcı geldi. Şimdi oyuncunun çıktığını gördü. Ama sis için atılan mermiler burada Peace tarafından başarı sağlayamadı.
Yanıyor, yanıyor.
Şimdi hangi ağacın arkasına geçti de belli ve sonra HP Peace'in başladığı işi burada bitirmek için mermilerini Tron'a yönlendiriyor ve Beşiktaş burada sıkıntı yaşayabilir. Nihat'ın üstüne doğru gidiyorlar. Nihat UMP'siyle oyuncuyu karşılamak isteyecek. Peace içeriye giriyor ve paramparça edecek Nihat'ı. Net bir şekilde ikinci oyuncu da geliyor. Onu da vuruyor Beşiktaş. Burada yerinden haberdarlar. Bir bomba çekildi. Hızlı bir şekilde pişiriliyor. Araba takla attı. Peace agresif. Grozası var Arvin'in ama çok üzebilir yakın mesafede. Şimdi gir çıklarla beraber Beşiktaş oyuncularına hasar vermek istiyor. Zesi açılabilmiş gibi durmuyor. Zesi Lux'ın yerinden haberdar. Enjoy ama Sefir takım arkadaşını çok iyi koruyor. Şimdi Swain'le Peace karşılaşması. Peace'ten rahat mermiler. Zesi'yi Peace tek oyuncu konumunda birebirler Sefir'le.
Birebirler. Sefir mi Peace mi? İki usta oyuncu.
Uuu, çok iyi mermiler geliyor burada Peace'ten ama herhangi bir şekilde AD kalmamış. Sefir burada kitini basmayı başaracak. Bakalım yerdeki. İnanılmaz gerçekten. Bakalım yani Peace X-ray görebilecek gibi gördüm. Evet, açılışı burada yapıyor olacak. Peace çok ince bir atış gelecek. Game Bedel yerde. Next Rüya kadrosu skorların peşinde. Peace dokunmayı aşağı çekecek. Şimdi Frozen'ı da yakalıyor. Peace'ten muazzam bir performans gelmeye devam edecek.
Getso var. Mermiler gönderiliyor. Beşiktaş'ta Fut arasındaki savaş yeniden alevlenmiş durumda.
Andorex.
Andorex vuracak ama Peace'ten çok güzel bir cevap var. Peace bir tane daha yakalayacak mı? Bir tane daha yakaladı Peace.
Sanırım sis attı, evet, açıyı daralttı. Biraz daha sollu açılmak isteyecek Peace Lux'ı bulabilmek için Defo alandan hasar almaya devam ediyor. Sanırım
Tam bir satranç var şu anda.
Evet, Beşiktaş'a da puan vermek istememiş olabilir oyuncu. Şimdi Peace'in açıldığını gördü ama Peace eliyle koymuş gibi Lux'ı buldu ve Scout'u görülecek mi? Evin içerisine doğru girdi. White bu sesleri alıyor olabilir ama Peace Reis'i yakalayacak ve Eleniyor olacak.
S2G bitti.
9 skor yine 5.lik hiç fena bir iş değil onlardan da.
Günün iyi maçlarından biri S2G adına.
Peace Folky'yi aşağı çekti. Onu da yakalıyor. Burada Beşiktaş isteyebileceği bir oyun sonu yaşıyor diyebiliriz.
Ya biz sana bunları söyledik. Kılçık gibi çektim vallahi. Tak diye aldın.
Rip 7 aşağı çekilecek Snozy ama Peace tarafından bitiriliyor.
Burada tabii takım arkadaşına infoyu verebilmek için Peace'e doğru yaklaşıyor ama arkada takım arkadaşına kaldırmak isteyecek sanırım oyuncu. Peace'in harekete geçmesi lazım artık.
Peace'in hızlı davranması lazım.
Alan geldi!
Peace'in hızlı... Alan geliyor. Alan geliyor. Peace'in hızlı davranması gerekiyor. Peace'i biraz daha hızlı görmeyi başardılar. Peace buraya gelecek ve galibiyet geliyor.
Yes! Çok iyi!
Ama şimdi Game Lord hala arkamızda. Onlardan da haberdarız. Biz şimdi arka tarafa doğru bakacak. Yakalayabiliriz oyuncuyu ama Narval'da yanımıza kadar gelmiş.
Oo güzel!
İşte böyle, işte böyle, işte böyle.
Yes! O bombayla beraber Nima'yı da aşağı çekecek. Buraya da bizim mermilerimiz geliyor.
Harika. Harika.
Bacon paramparça.
Harika. Harika.
Alhace grup aşamasında en çok hasar veren oyuncu kimdir? Top. Yani 13.490 hasarla beraber.
Peace mitik indirdi.
Müthiş. Müthiş, müthiş, müthiş. Güzel haberler. Carillo da yerde. Enjoy. Peace burada garanti artık isteyecek.
Geliyor artık, geliyor.
Gösteri de bir yerinden haberdar. Rahat bir şekilde burada skorumuz geliyor ve biz 11. skorumuzu çekiyoruz.
Bulmamız durumunda buranın en avantajlı takımı olarak da çıkabiliriz.
Evet, çok iyi. RC'den bir ismi bombayla aşağı çekiyoruz. Peace uzak bölgelerden gelecek o bomba ama şu anlık basabilecek bir bölgemiz yok.
Müthiş.
Peace'ten bir tane daha müthiş bir bomba geliyor.
Harika.
Reiji yerdeki isim. Bir bomba daha atıyor, bakalım sağlaması gelecek mi burada skorların iki oyuncuya da çok ciddi hasar verildi. Peace bir tane daha yolluyor.
Geliyor. Geliyor.
Bu bomba artık işleri bitiren bomba olabilir ama hayır. Herhangi bir hasar yok. Son bir bombası daha var burada. Peace'in ileri bölgeye doğru atıldı. Duelo bitirilen isim konumunda. Yusuf de bitirilmiş. Falcon da gidiyor. Reiji de patladı.
Harika.
Şimdi orada kaçmakta olan bir Asya oyuncusu daha olabilir.
Evet, T2K'nin elenmesi bizim biraz daha sıra yükselebilmemiz anlamına gelecek. Her ne kadar T2K skor puanlarıyla 110 puana ve sıralamadan almış olsalar da inanılmaz.
Paramparça! Paramparça ediyoruz onları.
Beşiktaş oyuncularına doğru mermilerini gönderdi. İki oyuncumuz şu anda hemen araçtan indi. Triga'nın üzerine doğru gideceğiz. Peace'le birlikte Triga Enjoy'u düşürdü ama Peace hemen takası aldı.
Öf öf öf. 没有动，现在应该是准备动了。我另外一边圈中心这里 Peace 近点已经迎来了多个载具的冲击啊！
打一个反弹。
要换一下位置啊，吹个。
哦，吹嘎，你真是尬吹啊！这没看到吗？Peace 继续上楼，他的队友也是支援过来，但上楼之后要小心对方在反斜的这些枪线被打回来了，直接反秒，他好自信啊！
这迷你抠的速度很快f o r n 从侧面出枪过后，近点的 Peace 身后队友能架吗？好像这个角度是能丢道具，但不太能啊！
不是，这是什么 FG？
你咋炫上饭了呢？
BTR'ı burada temizledikten sonra buradan gitmekti 4 kişi halinde ve şimdi siz IT'ye de savaşmak zorundasınız ki çok da dişli bir rakip. Peace, Nigma Galaxy'den Rauf'u yakalıyor. Müthiş haber.
O çok güzel oldu be.